Görüşmeyeceksin Aslı. Görüşmediğin gibi o Osman denen zibidi bu eve bayram ziyaretine de gelmeyecek.
Yok ya, ne yaparsın?
Sağ kanattan da vururum, hiç oturamaz bundan sonra.
Oturamıyor zaten.
Oturmasın. Bizim karşımızda ayakta duracak, hazır olda duracak o.
Oğlum bir kaza olmuş. Allah aşkına büyütme artık. Ya bak bu bayram zaten keyfim yok. Bir de size de uğraşamam ben.
Baba, ben işe gitmeyeceğim.
Hangi işi oğlum? Senin işin yok ki.
Nasıl ya? Muhallebici?
Senin işin değil ki o, istifa ettin.
Aa, ama babacığım ben oraya gençliğimi verdim. Yıllarımı verdim baba. Benim hatıralarım var orada. Ne olur beni muhallebiciden ayırmayın.
Aklın başına geldi demek ki. Hadi o zaman toparlan, git muhallebicine.
Yok, gitmeyeceğim.
Hayda!
Baba, o Dursun'la geçinemiyorum ya. Herif tekinsiz bir herif. Onun o poker suratından tırsıyorum ben.
Ya gayet çalışkan, dürüst, disiplinli bir çocuk. Senin için büyük şans o. Dursun'dan iyi geçin.
Nasıl geçineyim baba ya? Herif yürüyen Laz fıkrası ya. Bizim gibi düşünmüyor. Devreler karışmış onda.
Hayır ya, istemiyorum Makbule.
Tayyare kalktı, tayyare kalktı.
Hayır istemiyorum diyorum.
İniş izni istiyorum.
İstemiyorum Makbule.
Ama bak bu tereyağlı balı tayyare ha. Ham yap bakayım.
Ya hayır.
Neredeymiş havaları, neredeymiş? Ha?
İstemiyorum.
Houston iniş izni istiyorum, merkez.
Makbule istemiyorum diyorum. Şu anda iştahım yok. Moralim bozuk diyorum. İstemiyorum ya. Niye ısrar ediyorsun? E hadi bir bir. İstemiyorum yiyorum ha. Vallahi senin hatırın için.
Ne oluyor ya?
Volkan ondan yemek için para istediğinden beri psikolojikman bu evde yemek istemiyor dayı.
Çok kırgınım Etiyar. Bakma öyle. Çok kırgınım diyorum sana. Şu mutfağa gidemiyorum ya. Şu mutfağa gidemiyorum. Ayaklarım geri geri gidiyor ya.
İyi işte. Hazır ayakların geri geri giderken şöyle moonwalk hesabı sokak kapısından hop dışarıdasın. Biz valizini hazırlar arkandan göndeririz.
Oğlum, oğlum.
E baba, evde hepimize yatacak yer yok, ne yapayım ya?
Niye hala ben salonda yatıyorum ya? Gerçekten bak sabaha kadar dön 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 bir türlü uyuyamadım. Belim bıkınım, her yerim ağrıdı. Sabaha kadar çektiklerim bir bana sorun bir de kanepeye sorun yani.
Ha, iyi o zaman siz de kanepeyle geceleri böyle koyun koyuna dertleşirsiniz. Bizi ilgilendirmiyor oğlum.
Dayı.
Aslında biz Burhan Bey'le nişan yapsak kendisi Sacit'in odasında kalabilir değil mi?
Oldu. Neyse ben taksiye binip gidiyorum o zaman.
Nereye Burhan Bey?
İşe gidiyorum.
Taksiyle 100 metrelik yola.
Bu içimizdeki Rambo var ya, kurt kapanı yapmadı mı? Benim ayağım girmedi mi? Toparlamadım mı? Toparlamadım mı? Toparladım, o ara alıştım taksiye. Ondan sonrasında da şimdi bırakamıyorum evladım.
Taksiciler kızmıyor mu o kadarcık yol diye?
Hepsini bir bahaneyle uyutuyorum. Para bile vermiyorum. Şeytanın pabucunu o anda ters giydiriyorum yani. Yani öyle bir tipim ki benden çok korkulur. Hatta şu anda korktum. Vallahi oo. Hadi görüşürüz o zaman. Ay, ver.
Baba, annemle konuştum da.
Ne dedi?
İyiymiş, keyfi yerindeymiş.
Ne?
Yani.
Başka ne dedi?
Dedi ki işte bayramda dedi.
Buraya mı gelecekmiş?
Yok, herhalde siz Volkan'la beni bir ara Bursa'ya ziyarete geleceksiniz değil mi dedi.
Ne? Yahu kalkıp giden bizi bırakan o. Bir de siz ziyarete mi gideceksiniz ona? Beni burada yalnız bırakıp da. Sen ne dedin?
Herhalde gelemeyiz dedim.
Hı. Ya o kadar istiyorsa kendi gelsin görsün çocuklarını. Ama keyfi yerindeymiş. Maşallah, Allah devam ettirsin. Bravo, bravo.
Bizim kapı. Hayır İzzet. Bir daha bu mevzu bahisleri bana da, kendine de, akrabalarıma da yaşatma.
Makbule.
Muhakkakiyetle beni özlüyorsun. Muhakkakiyetle acı çekiyorsun. Ama bizim evliliğimiz bitti anacığım.
Makbule.
Balon da alıp gelmişsin bir de. Böyle emirle, vakiyle olmaz bu işler İzzet ya. Sen neyin peşindesin?
Ekmek paramın peşindeyim Makbule.
Aa?
Mahallede bütün apartmanları dolaştım. Acayip satış oldu. <laughs> İhraç fazlası tişört, pijama, gecelik, sabahlık. Birinci sınıf penye. Almayan pişman.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.